Yeni bir videodan da herkese merhaba, ben Sefa Kandemir. Yeni exeed R X. V X videomuzdan sonra boyutlarıyla, motoruyla, tasarımıyla, V X'ten çok daha uygun fiyatıyla daha çok tercih edilebilecek modeli R X, uygun fiyata sunduğu özellikleriyle kesinlikle ön plana çıkıyor. Henüz çiçeği burnunda bir marka olmasına rağmen güzel işler başaran exeed bazı ülkelerde Omoda ismiyle de satılıyor. Evet, hani şu Chery'deki Omoda beşin Omoda'sı. Bu arada bizim R X Omoda'da da C dokuz olarak geçiyor. Bunun da bilgilendirmesini vereyim.
Şimdi şu konu biraz kafa karıştırıcı, evet. Bir yanda Chery var. Bu en başta bir dursun. Exeed var. Chery'nin premium otomobilleri üreten markası olarak iki bin on yedide kuruldu. Bir de Omoda var. E, biz Omoda'yı Chery'nin C S U modeli olarak biliyoruz. Hani Omoda beş olarak hatta. Evet dostlar, Omoda da iki bin yirmi iki yılında Chery'nin Rusya, Kazakistan, Meksika, İspanya ve Yeni Zelanda'daki markası olarak yollara çıktı. Chery'nin orta üst segment bir markası olan Omoda'nın tahmin edebileceğiniz gibi en meşhur modeli beş oldu. Biz ise exeed yaougang ya da Omoda C dokuz olarak satışta olan exeed R X'i tanıyacağız. Bu arada şu belki kafanızı karıştırabilir. R X aslen Exeed'in bir modeli. Diğer markalar altında satışta sunulması tamamen pazardan dolayı. M üç X platformu üzerinde üretilen exeed R X, midsize yani D S U V segmentinde yer alıyor. Ama hemen en başta söyleyeyim, bu videoyu izledikten sonra diğer otomobilleri biraz daha fazla sorgulamaya başlayabilirsiniz. Yeni exeed R X'e önden bakarken kilitleri açtığınızda bu selamlamayla karşılaşıyoruz. Kesinlikle şık bir hareket olan bu selamlamayı yaptığı L E D farlar hem tasarım hem de performans konusunda çok başarılı. Sinyaller de böyle kaya L E D olarak yapılmış. Panjurun ortasında boydan boya uzanan exeed logosunu görüyoruz. Tampon, köşelerdeki bu hava girişleriyle performans hakkında ipuçları verirken bu baklava desenli tasarım kesinlikle çok yakışmış. Dururken ya da yolda giderken yeni R X bir hayli etkileyici görünüyor. Ne diyelim, bir yıldızı içimize sine sine verelim R X'e.
Profilde sert ve agresif bir duruş yerine akıcı ve spor bir tasarım izlenmesi atik hissettirmiş.
R X gerçek anlamıyla spor bir S U V olarak hissettiriyor. Belki de hissettirmekten daha fazlası. Cam çerçevelerinin bu kromaj kaplamalı rengi premium duruşu desteklerken elektrikli kapı kolları dikkatimizden kaçmadı. Çamurluk üzerindeki bu parça da hoş olmuş. V X'in aksine önden arkaya uzanan bu plastik düdükler arazi havasını güçlendirmiş. Jantlarda ise alabildiğine farklı modeller beğeninize sunulmuş. Ülkelere ve bölgelere göre değişiklik gösteren bu jantlar iki yüz otuz beş elli beş on dokuz ya da iki yüz kırk beş elli beş yirmi üç boyutlarında satın alınabiliyor. Renk seçeneklerine diyecek söz zaten yok.
Spor çizgilerin çok güzel finaliyle arka tarafta her şey yolunda.
Yeni exeed R X'in arka tarafına geçtiğimizde hiç de yabancı olmayan bir tasarımla karşılaşıyoruz. Günümüz popüler S U V dizaynına sahip olan arka tarafta C sütunundan itibaren eğimli gelen arka cam spor ve hızlı görünüyor. Bu hız size yetmediyse bu fren lambaları belki fikrinizi değiştirir. Aşağıda boydan boya selamlamasıyla bizi karşılayan stoplar duruyor.
Bilirsiniz Sefa kardeşiniz böyle detayları çok sever. Exeed logosu da burada kendine yer bulmuş. Tampon gerçekten uzun zamandan sonra beni gerçek anlamıyla etkilemeyi başaran bu dört egzoz çıkışı ve köşelerdeki bu detayıyla fazlasıyla başarılı. Yeni Exeed R X'in dış tasarımında tek bir tane bile göze farklı gelen, ya düzeltilse iyi olur diyeceğim hiçbir şey yok. Peki ya bu delikanlının boyutları ne ola ki? Yeni Exeed R X'in boyutlarını daha iyi anlamak için onu Tiggo sekiz Pro ile karşılaştıralım. Çünkü kafanızda bazı şeylerin daha net oturmasını sağlayacak. Yeni Exeed R X dört bin yedi yüz seksen bir milimetre ile Tiggo sekiz Pro'dan altmış bir milimetre daha uzun, bin dokuz yüz yirmi milimetre ile Tiggo sekiz Pro'dan altmış milimetre daha geniş ve bin altı yüz yetmiş bir milimetre ile otuz dört milimetre daha alçak boyutlara sahip. Yani daha uzun ve geniş ancak çok az bir şey alçak bir S U V. Dingil uzunluğunda ise iki bin sekiz yüz milimetre ile Tiggo sekiz Pro'dan doksan milimetre daha uzun. Bak bu çok iddialı işte.
Çok net söylüyorum ki bu iç mekan tasarımını beğenmemeniz imkansız. Bakın ben de sizi tanıyorsam eğer aksi olmayacaktır.
Yeni Exeed R X'in elektrikli kapı kollarından geçip bu lüks kapılarına bir baktığımızda hey maşallah diyesimiz geliyor. Yanal ve baldır destekleriyle oldukça konforlu görünen bu koltukların hafıza ve konum ayar kumandası kapı üstünde duruyor. Kapıyı açmak için de buradaki tuşa basıyorsunuz. Bu da ince fakat güzel bir detay olmuş. Baklava desenli olup en çok bu rengini beğendiğim fakat açık tonlara renk seçenekleri de bulunan bu koltuklara oturduğunuzda ellerinizin arasında V X modelinde de kullanılan direksiyon simidini buluyorsunuz. F bir vites kulakları çift rack individual tasarımı ve iki kollu yapısıyla zaten çok beğendim bu direksiyonu. Burada gördüğüme sevindim. Vites seçim kolunun hemen direksiyonun arkasında konumlanmasına da iyiden iyiye alıştık gerçekten. Buradaki eklenti de sizin yüzünüzü ve hareketlerinizi izleyen sensör. Sürüş asistanları için bu da burada duruyor. Tek parça halinde olup sürücüye doğru dönük olan panelin üzerinde iki adet on iki nokta üç inç büyüklüğünde ekran bulunuyor. Bu ekranlardan biri dijital gösterge olarak kullanılıp araçla ilgili anlık verileri takip etmenize yararken diğeri üzerinden bağlantı özelliklerini, kamerayı, sürüş asistanları ve multimedya özelliklerini kullanabiliyorsunuz. CarPlay ve Android Auto bağlantılarının da bulunduğu bu ekranın dokunmatik hızını ben çok beğendim. Konsol da bu arada yumuşak kaplama malzemeleriyle bezenmiş. Ortasından havalandırma çıkışlarının geçtiği konsolun aşağısına doğru burada klima kontrol panelini görüyoruz. Fiziksel tuşların kullanıldığı bu yüksek konsolu ben yine beğendim. Burada cep telefonu koyabileceğiniz kablosuz şarj standı da bulunuyor. Devamında ise üstü sürgülü kapakla gizlenebilen bardaklıklar ve yine küçük bir saklama alanı daha düşünülmüş. E, hani bu kadar mı derseniz eğer, konsolun alt gözünde de bir saklama alanı, U S B ve on iki volt soket girişleriyle birlikte kabin parfümü için bir dolum yeri bulunuyor. Bilirsiniz genelde bu parfüm haznesi torpido içinde olur. Exeed R X de buraya konulmuş. Hani işlev ya da işlevsizliği hakkında pek yorum yapamıyorum. Kol dayama içinde de buzdolabı özelliği mevcut. Böylece içecekleriniz ya da uzun yola giderken yiyebileceğiniz yiyeceklerinizi burada muhafaza edebilirsiniz. Gelin bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Ben gördüğümde yok artık dedim. Yeni Exeed R X'in sağ ön yolcu koltuğu business class koltuğuna dönüşebiliyor. Hadi arka sağ koltuğu anlardım fakat eşinizle birlikte şöyle uzun bir yola çıktığınızda Yan yana olup ona harikulade bir konfor yaşatacak olmak kral hareket değil de nedir yahu? Bakın daha şimdiden söylüyorum, şu özellik açık ara bu otomobili tercih etme sebebim olabilir. Hani başka hiçbir özelliğe bakmaya gerek bile yok. Kabinde bu güzel detaylar dışında başka hiçbir şey bulunmuyor. Yeni Exeed R X'in arka koltuklarına geçtiğimizde lüks detaylar daha girişte bizi karşılıyor. Bu arada bizi abone olmadan takip eden sevgili izleyicilerimize kanalımıza abone olmalarını ve videoyu beğenmelerini hatırlatmak istiyorum. Cansınız. Ambiyans aydınlatma ve panoramik cam tavanla olduğundan daha geniş ve etkileyici görünen arka tarafta koltuklar iki kişilik dizayn edilmiş. Tabi bu ortaya kimse oturamaz anlamına gelmiyor. Ortaya kimsenin oturmadığı durumlarda burada bardaklık ve kol dayama kullanılır. Bu koltukların elektrikli olup ısıtma özelliği olduğunu da ekleyelim. Direklerdeki bu havalandırma çıkışları da iç mekanın çok daha hızlı ve homojen şekilde iklimlendirilebilmesini sağlıyor. Ve böyle yatırdığınızda da çift kişilik yatak emrinize amade. Peki bagajda nasıl bir hacim emrimize amade? Yeni R X'in elektrikli olarak açılabilen bagaj kapağının altında koltuklar normal konumundayken beş yüz litre hacim sizi bekliyor. Eğimli tavana rağmen çok iyi bir bagaj hacmi olduğunu söyleyebilirim. Bu iç mekanı da gönül rahatlığıyla kocaman bir yıldız bizden gidiyor.
Artık Çinli otomobillerin güvenlikleri konusunda kafamızda bir soru işareti kalmamalı diye düşünüyorum.
Yeni Exeed R X'e üstün güvenlik sağlayan A D A S sistemleri sunuluyor. Chery kalitesi ve güveninin premium hali olan Exeed'in her modelinde de bu güven ve sağlamlık sizi bekliyor. Yüksek dayanıma sahip çelikten imal edilen şasisiyle çarpmalara ve olası kazalara karşı fiziksel olarak da sağlam olan R X, sekiz adet hava yastığıyla da hem sizin hem de araç içindeki sevdiklerinizin hayatını koruyor. yirmi bir adet giriş seviyesi, on bir adet gelişmiş sürücü asistanına sahip olan R X'in her köşesinde bulunan kamera ve sensörlerle birlikte kör noktanızda kalan araçları görebilir, olası kazalardan acil durum freniyle kurtulabilir, adaptif hız sabitleyiciyle siz gaza ya da frene basmadan trafikte stressiz şekilde ilerleyebilirsiniz. Tabii kendinden başka kimseye güvenmeyen kişiler için bu özellik ekstra stres sebebi olabilir, o ayrı bir durum. Buna ek olarak şeritten kaymanız durumunda sizi sesli ve görsel şekilde uyaran R X bir üst seviyede sizi tekrar şeride de sokabiliyor. Park sırasında size kolaylık sağlayan beş yüz kırk derece kamera sistemi de aracın altını dahi size gösteriyor. Hatırlarsanız bu özellik bir ara bir hayli gündemde olmuştu. Yapay zeka mı yoksa gerçekten arabanın altında kamera mı var diye. Ayrıca aynalar üzerindeki N F C çıkartmalarını görmüşsünüzdür. Bu özellik sayesinde cep telefonunuz aynı zamanda R X'in anahtarı da oluyor. Dedim ya, Exeed R X gırtlak dolu bir otomobil.
En kilit konulardan biri motor seçeneklerinde R X'e bir güncelleme şart.
Evet dostlar, geldik işin belki de hem en heyecanlı hem de en can sıkıcı kısmına. Çünkü yeni Exeed R X'i şu an için satışta olduğu ülkelerde yalnızca iki sıfır T G D I benzinli motor bulunuyor. Bu motoru nereden hatırlıyoruz peki? Hem V X hem de Tiggo dokuz Pro'dan. Tabi aslında şunu da söylemek gerekiyor ki R X'ten boyutsal olarak daha büyük olan V X'te ülkelere göre bir nokta altı T G D I motorda kullanılıyordu. Bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Yani R X'in de olası Avrupa satışlarında bir nokta altı T G D I ile gelmesinde hiçbir beis yok. bir nokta altı motor yüz doksan dört beygir güç, iki yüz doksan Newton metre tork üretiyor. Bu bilgi de burada dursun. Hali hazırda ana motoru olan iki sıfır T G D I ise iki yüz altmış bir beygir güç, dört yüz Newton metre tork değeriyle spor otomobilleri aratmıyor. yedi ileri çift kavrama D C T şanzımanla eşleştirilen bu motorun yüz kilometredeki ortalama yakıt tüketimi yedi buçuk litre olarak belirtilmiş. Evet dostlar, biliyorum hepimizin dileği daha uygun fiyatlara bu otomobillere sahip olmak. Kaldı ki şu an yeni exeed R X satışta olduğu ülkelerde bu özellikleri ve donanımıyla Çin'de yirmi yedi bin dolardan alıcılarını bulurken Katar ve Dubai'de otuz yedi bin dolardan etiketlenmiş durumda. V X incelemesinde söylemiştim fakat bu fiyata bu özellikler sunulduktan sonra ne Alman devleri ne de Amerikan kralları bu otomobillerin karşısında duramaz. Çünkü uzun yıllardır bu işin içinde olarak Avrupalıların sunduğu özellikler ve istedikleri fiyatlardan sonra madalyonun bu yüzü çok çarpıcı. Siz ne dersiniz, yeni R X piyasayı sallar mı?
Yeni exeed R X hakkında baştan sona bilmeniz gereken her şey bu şekildeydi. Ben yeni R X ile tanıştığıma çok memnun oldum. Peki siz yeni R X ile tanışmaktan memnun oldunuz mu? Aklınıza takılan her şeyi ve yeni R X hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında birlikte tartışabiliriz. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.